Merhaba sevgili dostum. İnsan yaşadığı güzel şeyleri, güzel anları, zorlukları, mücadelelerini, acılarını paylaşmak ister. Ama bunu olur olmadık yerde, her yerde paylaşırsan bu ciddi anlamda sana, motivasyonuna, psikolojine zarar verebilir. Bu videoda sana şundan bahsedeceğim. Hayatımızı neden gizli tutmalıyız? Neden herkesle paylaşmamalıyız? Bunun faydalarından bahsetmek istiyorum. Çünkü eğer kontrolsüz bir şekilde yaparsak bu bize ciddi anlamda zarar verebilir. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Anlattığın her şey etrafındaki insanlara vize vermek demektir. Yani senin hayatın böyle özel bir ülke gibi düşün. Sen o hayatını anlattığın zaman karşı tarafa gel burada istediğini yap vizesi veriyorsun. Aslında vermiyorsun. Ama sınır ihlali yapan, manipülasyon yapan zor insanlar kendilerinde bu izni verilmiş gibi hissediyor ve o şekilde davranıyor. O anda mesela sen evliliğinle ilgili, geçmişinle ilgili, ailenle ilgili, işinle ilgili bir şey söylediğin anda çatır çutur yorum yapmaya başlıyorlar. Sen o anda bir şekilde iyi niyetle belki destek umarken, empati yapılmasını beklerken yargılandığını, eleştirel davranıldığını, haksız davranıldığını fark ediyorsun. Bu da ciddi anlamda sonum, seni olumsuz etkiliyor. Bundan dolayı etrafındaki insanlara hayatının özel kısımlarını, geçmiş kısımlarını, zorlandığın anları anlatırken birkaç kere düşünmeni tavsiye ederim. Mesela diyelim annenle ilgili bir zorluk yaşıyorsun ve annenin seni sevmediğini söylüyorsun. Böyle bir çocukluk travman var. Bir arkadaşına bunu anlattın ya da bir ortamda anlattın diyelim. Günün birinde öyle bir noktaya gelir ki seni zaten annen bile sevmiyor. Bak sen bu yüzden sorun yaşıyorsun diyebilir sana. Böyle şeyleri duymamak için gizli kalmak daha iyi. Bir diğer mevzu hayallerini paylaşmak. Hepimizin hayalleri vardır. En azından benim var yani. Her zaman beni motive eden hayallerim oluyor. Ve sen hayallerini paylaşmayı seven, projelerini anlatmayı seven bir insansan bunu, bunu bütün iyi niyetinle yapıyor olabilirsin. O anda gerçekten samimiyetli bir şekilde konuşuyor olabilirsin. Ama etrafında sen hayallerini anlattığın zaman o hayallerin neden gerçekleşmeyeceğini ısrarla sana ispat etmeye çalışan hayal katilleri vardır. Bunun içerisinde kıskanç olan insanlar olabilir. Çekemeyen insanlar olabilir. Veya inancı olmayan insanlar olabilir. Ve sen bu noktada bir bakmışsın ki kendini ispatlama çabası içine giriyorsun. Ve ne kadar etkilenmiyorum desen de bu hayal katillerinin birkaç tanesiyle beraber onların argümanlarını dinleyince kendi hayallerine olan inancın da kalmıyor. Bunun sonucunda kendine güvenin de kalmıyor ve kendini yetersiz etmeye başlıyorsun. Bundan dolayı hayallerini, projelerini gizli tutmanda fayda var. Bir de bunun şöyle bir dezavantajı var. Hayallerini anlatan insanların hayallerine ulaşma olasılığı çok daha düşüktür. Çünkü hayallerini anlattığın zaman o sana geçici bir tatmin hissi veriyor ve sen o tatmin hissi ile zaten Sanki hayali gerçekleştirmiş gibi hissettiğinden dolayı hayalini gerçekleştirmekten vazgeçiyorsun. O yüzden hayallerini, projelerini saklı tutmanı öneririm. Bir de özel hayatımızdaki zorluklar olabilir. Mesela diyelim ki iş yerinde kovulmanın eşiğine geldin ve mobbinge uğruyorsun. Evliliğinde mesela aldatıldın ama sonra barıştın yani. Bir şekilde affettin karşı tarafı. Ya da boşanmanın eşiğine geldin, geri vazgeçtiniz. Annenin babanın özel bir durumu var. Yani evde belki anlatman sıkıntılı bir durum. Sen bunu olur olmadık yerde anlatırsan, paylaşırsan ne oluyor biliyor musun? Sonrasında sana mevzuyu çözsen bile, hatta hayatında çok daha güzel bir yere gelsen bile insanlar sana devamlı bunu hatırlatmaya başlıyorlar. Ya siz boşanıyordunuz, ne oldu? on sene geçmiş üzerinden arkadaş. Yani ve sen onunla her buluştuğunda o insanla on sene, on sene, on senelik aralıklarla bile olsa onun kafasında ise zaten boşanacaktı, vazgeçti insan oluyorsun. Ve sana her zaman hayatında hatırlamak istediğin şeyleri hatırlatanlar, hatırlatan insanlar oluşmasına sebebiyet veriyorsun. Yani sen unutmak istiyorsun ama anlattığın bazı kişilerin bunlar akıllarında yer ediyor ve sana bu olumsuzlukları zaman zaman hatırlatıyorlar. O yüzden bunları çok da paylaşmamakta fayda var. Bir de işin beyaz manipülasyon tarafı var. Açıkçası taktik olarak şunu söylemek isterim. Her şeyini anlatan, hayatında hiç böyle gizli saklısı olmayan, yani her zorluğu, her mücadeleyi, her zayıflığı herkesle paylaşan bir insan çok güçlü görünmüyor. Ve de çok karizmatik olmuyor. İnsanlara her zaman merak edecek bir alan bırakmak lazım. Elbette ki gizem kasmanı tavsiye etmiyorum ama biraz gizemli olmakta da fayda var bence. Her şeyini anlatma, her şeyini paylaşma. Böylece diğer insanlar tarafından o karanlık noktalar senin daha güçlü olduğun şeklinde yorumlanacak. İnsanlara merak edecek her zaman bir kısım bırakmak gerekiyor bence. Hayatını, başarılarını, başarısızlıklarını anlatmak aynı zamanda takdir beklemeyi ve onay beklemeyi de beraberinde getiriyor. Sen anlatıyorsun ve etrafındaki insanlardan şunu bekliyorsun. Yani ne çok şey başarmışsın, ne güzel şeyler yapmışsın, ne çok zorluklarla baş etmişsin. İster istemez bu böyle oluyor. Bunu çok yaptığımız zaman bir bağımlılığa dönüşebiliyor. Takdir bağımlılığı, onay bağımlılığı ve bu zor süreç içerisinde her defasında insanlardan takdir alabilme peşinde koşuyorsun. Bu da seni küçük düşürüyor. Dediğim gibi bunu çok yaptığımız zaman bu bir bağımlılığa dönüşüyor. Takdir bağımlılığı, onay bağımlılığı ve bu zor bir iştir açıkçası. Ve yine etrafındaki insanların sana da saygı duymasını azaltır ve sen kendi başına kendin olamazsın. Devamlı diğer insanlar, insanların seni takdir etmesini, teşekkür etmesini beklersin. Bundan dolayı eğer böyle hayatındaki olayları etrafındaki insanlara anlatmazsan duygusal açıdan bağımsızlık da kazanabilirsin. İlk başta bu konuda zorlanabilirsin.
Çünkü içindeki bir ses devamlı takdir bekler. Yanlış yaptığını düşünüyor gibi hissedebilirsin. Ama bence bu şekilde devam etmekte fayda var. Ne kadar yanlış yapabilirsin ki? Yani bir, bir yerde o yanlışı yapmakta sıkıntı yok. Ama her şeyimizi anlattığımız zaman sanki karşımızda bir jüri topluluğu var. İnsanların seni yargılamasına sebebiyet veriyorsun. Kendi içerisinde çözsen dahi o problemleri veya bir hata dahi yapsan bunu kendi içinde bastırabilirsin, bilinçaltına atabilirsin, unutabilirsin. Ama bunu insanlara anlattığın zaman aradan dediğim gibi yıllar bile geçse, o insanı beş sene on sene bile görmesen on sene sonra tekrar o insanla karşılaştığında sana ilk soracağı o olurdu. Mesela ya sen iflas etmiştin ne oldu? Sen boşanmıştın ne oldu? Veya boşanacaktın ne oldu? Gibi gibi gibi. O bakımdan insanlarla e, paylaştığımız şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Yani toplumun ortalamasına seni çekmeye çalışacak ama sen bunu biraz gözden uzakta tutarsan o kendi otantik kişiliğini koruman ve onu ortaya koyman çok daha rahat olacaktır. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Kıskançlığa maruz kalmayı da bu tarz şeyler çok tetikliyor. Kıskançlığı küçümseme lütfen. Yani etrafındaki bir insan seni kıskanıyorsa çok kötü şeyler yapabiliyor. Özellikle kadınlar. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Arkandan konuşabiliyor, kuyunu kazabiliyor, senin hayallerine, hedeflerine ulaşmanı engelleyebiliyor, seni sabote edebiliyor. Ve inanıyorsan nazar değdirebiliyor. Yani nazar da gerçekten insan hayatını berbat edebilecek bir şey. Tecrübeyle sabittir. Yani en kötü sevdiğin insanlarla aranı bozmaya bile çalışabiliyor. Sen belki hayatta güzel şeyler yapıyorsun. Diğer insanlar hakkında hep iyi niyetle düşünüyorsun. Ama ben bugüne kadar bir başkası hakkında akla gelmeyecek kötülükler düşünen birçok insanla karşılaştım. İşte bunlar da tecrübe. Bu duruma düşmemek için yani bence o kısımda başarılarımızı, güzel şeylerimizi de nerede anlattığımıza, kime anlattığımıza dikkat etmekte fayda var. Ve şunu yanlış anlaşılmasını istemem. Yani ben şuna inanıyorum. Bu arada hayatımızdaki özel anları, zorlukları, mücadelelerimizi, güzel anılarımızı paylaştığımız insanlar tabii ki olmalı. Ama bunlar belki de bir elin parmaklarını hatta iki üçü geçmemeli diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar çok insan anlatırsan kendimizi yargılayacak, eleştirecek, haksız yere adil davranmayacak bir sürü insana şans vermiş oluyoruz. Elbette yakın ilişkiler kurmak için anlatacağımız insanlar olacak. Ama bunun sayısı ne kadar az tutarsak bence o kadar iyi olacaktır. Özellikle birazcık eleştiriye karşı hassas bir yapıdaysan, yargılanmaya karşı hassassan bu toplumun baskıcı, yargılayıcı ve eleştirel tavrı seni böyle canından bezdirebilir. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar sevgili dostum. Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.